Merhabalar. Bugünkü videomuzda App Inventor'da geliştirdiğimiz bir uygulamamızı mobil cihazlarımızda Android ya da iOS işletim sistemli olabilir, nasıl görüntüleyebileceğimizi, nasıl test edebileceğimizi anlatacağım. Ee, öncelikle mobil cihazlarımıza uygulama yüklememiz gerekiyor. Ee, bu yükleyeceğimiz uygulama eğer iOS bir işletim sistemli telefon ya da mobil cihaz kullanıyorsanız uygulama marketiniz olan App Store'a girerek arama çubuğuna M I T App Inventor yazabiliriz. Zaten çıkıyor. Oradan daha önce indirdiğim için benim o şekilde gösterdi. Sizde direkt indir şeklinde gözükecek. M I T App Inventor yüklendi. Aç dediğinizde App Inventor'a hoş geldiniz, devam et şeklinde nasıl yapacağınızı gösteren kısa bir tanıtımla karşılaşacaksınız. En sonda da Get Started diyerek işlemi anladığınızı ve uygulamayı çalıştırma ekranına geçebileceğinizi görüyoruz. Eğer Android bir cihaz kullanıyorsak Play Store uygulamasını açıp uygulama mağazamızdan gene M I T App Inventor diye arattığımızda uygulamamızı buluyoruz. M I T A I iki Companion. Install diyerek uygulamamızı ya da Türkçe kullanıyorsak yükle diyerek uygulamamızı yüklüyoruz ve Open diyerek ya da aç diyerek uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızı mobil cihazımıza yükledikten ve açtıktan sonra App Inventor internet sayfamıza geri dönüp yukarıdan Connect butonuna bastıktan sonra A I Companion'ı tıklayarak bir pencere açılmasını sağlıyoruz. Burada bir kod ve bir Q R kod görüyoruz. Uygulamamızdaki kod yerine bu burada bulunan kodu yazabilir ya da Q R kodumuzu uygulamamızdan yine, e, gerekli butona basarak, e, kameramızı açıp okutabiliriz. E, burada önemli olan nokta mobil cihazımız ve, e, geliştirmeyi yaptığımız bilgisayarımızın, e, aynı ağ üzerinde olması gerekiyor. Aynı modeme bağlı olması gerekiyor. Eğer aynı modeme bağlıysa Q R kodu okutup ya da kodu yazdıktan sonra buradaki, e, geliştirdiğimiz uygulamanın arayüzünün telefonumuzda sanki yüklüymüş gibi çalışmasını, e, görüntüleyeceğiz. Ve, e, internet sitesi üzerinden App Inventor'da yaptığımız herhangi bir değişikliğin anında mobil cihazımızda da görüntülenebilmesini sağlayacağız. Anlatmak istediklerim bu kadar. E, teşekkür ediyorum.